Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Haftanın kısa sorusuyla yeniden karşınızdayım. Güzel bir soru hazırladım. Sorumuz geliyor. Güney Kutbu'nda bulunan bir uçak seksen kilometre kuzeye doğru uçuyor. Sonra altmış kilometre batıya doğru uçuyor ve orada bulunan bir adaya iniş yapıyor. Bu adayla ilk başladığı nokta arasındaki mesafe ne kadardır? Evet, bu mesafeyi hesaplamanızı istiyorum. Bu sorunun cevabını bir hafta sonra cumartesi günleri düzenli yayınladığım haftanın zeka soruları bölümünde vereceğim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.